Arkadaşlar merhabalar, günaydın hepinize. Ee, on beş Mart e, sabahındayız. Saatlerimiz e, dokuz yirmi biri gösteriyor. Ee, hemen <clears throat> seansa bir video yetiştirelim. Uzun zamandır video çekmedik, bir şey yapmadık. Ee, boş bıraktık fazlasıyla. Ee, bir tavan tavan bakalım hemen şöyle. <clears throat> Milliyet her zaman daha iyi biliyorsunuz. Tradingimizi açalım. Yani çoğunuz bu videoyu tabi seanstan sonra seyredeceksiniz ama yine de çekelim. Sonuçta biz burada, e, işin mantığını, tekniğini öğretmeye çalışıyoruz. Evet, ilk hisseyle başlayalım arkadaşlar. Yeni bir halka arz herhalde, ilk defa görüyorum. Yine haftalık çekmişiz. Bakın acaba hangi tarihte çektiysek en son. Boğaziçi Beton Sanayi pek de yeni değilmiş yani, bayağı da olmuş. Ee, kaçıncı tavanı arkadaşlar? İlk tavanı hemen yaklaştım. Hemen bakıyorum Heikin'le. Evet, fena değil gibi. Hemen bir gücünü ölçelim. Ne yapıyorduk? E M A A T R. Update gelmiş buna da bu arada. Bakalım update ne kadar işimizi görecek. dokuza beşe ayarlıyoruz. Yani aslında update gelmesini ben pek tercih etmiyorum. Çünkü bildiğimiz ettiğimiz indikatör her zaman iyidir yani. Şimdi bir de onu öğrenmek zorunda kalacağız falan ama sa-, çok değişeceğini zannetmiyorum. sıfır otuz altı değil mi? Çarpı iki artı dört yirmi beş. Eksi çok fazla bunun potansiyeli olmayabilir. iki nokta ikide kaldı. Hemen geçiyorum diğer kağıdıma. Fenerbahçe tavan yapmış. Kaçıncı tavanı? İlk tavanı. Şeyi güzel. Ee, hemen Heikin'e bakıyorum. Heikin de fena değil. Gücünü ölçüyorum. Bu arada bunları bakan arkadaşlar var. Ee, iyi, bir, güzel bir gelişme bu yani. Hani şey yapıyorlar, araştırıyorlar nasıl, neye göre yaptığımızı. Yorumlara yazıyorlar. Yok, çok fazla bir nokta üç. Arkadaşlar bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra <clears throat> hisseler bir sapıttı. Uzun zamandır, e, video çekememizin aslında şeyi de o, endeks iyi gibi ama hisselere bakıyorsunuz bir sönük, yani potansiyeli yok. Bir de ben tabii çok şey yapmadım. Ee, haftalıkta kaldım. Çok hafta içine çok giremedim. O anlamda biraz bu aralar iş güç yoğunluğundan ötürü. Evet, güzel. Yok, Haykin'i beğenmedim. Bakın size bir ipucu vereyim arkadaşlar. Şöyle çok ince çizgilerle bizim pek işimiz olmuyor. Şu an için onu söyleyebilirim yani. Ama tabii bu sadece bir tanesi. İpuçlarından. Bayağı bir sıçrama yapmış Çelebi ilk tavan. Geldik Haykin'e. Yok. Bakın video çekmeye çekmeye elimiz D'ye gidiyor yani. Muma gideceğine. Ford Otosanayi uzun yıllar değil mi borsamızı göğüslemiş. Evet, fena değil. <clears throat> Bakalım gücüne. Aslında böyle kağıtların gücünü ölçmek de bizim ne haddimize diyesi geliyor insanın. Artı ama tabii anlık gücünü ölçüyoruz. Eksi iki yüz altmış sekiz nokta iki bölü iki yüz altmış sekiz nokta iki. üç nokta altıda kaldı arkadaşlar. Bakın hepsi sönük sönük kağıtların. Yani şöyle bir alıp yürüyen bir kağıt yok maalesef. Bu şeyden dolayı, e, bakın çizgilerle işimiz yok dedik ama şu Haykin'le bir bakalım. E, yok, evet. Bu şekilde bir formasyon. Gezinomi Seyahat. Hayırlı uğurlu olsun. Ne zaman halka açılmış? Mart'ın sekizinde. Halka arzlar tabi her zaman iyidir arkadaşlar yani, değil mi? Ekonomimizin de sermayenin tabana yayılması. Tabi bunları istismar etmemek lazım. Tavan tavan halka arzlar gördük. Ee, geldik. Aşağı vermiş. Tek çizgilerle işimiz yok arkadaşlar. Eh diyoruz. Bir ölçüyoruz gücünü.
Yani bakın hep sönük sönük. dört nokta altıda kaldı bu da. Teğet geçti. beşin altını kabul etmiyoruz değil mi arkadaşlar? Strateji değiştirecek halimiz yok. Ben dün şöyle bir bakmıştım. Aa dedim bir sürü tavan kağıt var herhalde yarınki videodan bir şeyler çıkar. Ama dokuzları bitirmek üzereyiz. Hala bir şey yok ki bitirmişiz dokuzları. Bizim D A K L'den devam edelim. sekizlerden. Ama tavan anlamında buralarda bir şey yok. Çok kağıt olması bir şey ifade etmiyor. Az olacak, öz olacak yani. Şu altı buçuklara kadar falan bir gelelim. Maksat uzun zaman sonra buluşmaktı zaten. Kağıt çıkarsa da ne hala. Şimdi Galatasaray bakın burada da şey yapmış. Dünkü maçı da kazandı. Bir de Perşembe kazanırsa inşallah kalbimiz Türk takımlarıyla herhalde bir Cuma günü falan bayağı bir sevindirebilir yani yatırımcısını ama inşallah güzel bir netice olur buradaki maçta. Sonuçta ben Galatasaraylı değilim ama her zaman Türk takımlarını destekliyoruz yabancı maçlarda. En azından ben destekliyorum arkadaşlar. Evet. E, altıyı bitirelim. Çok fazla bir formasyon göremedim. Açılış karı olabilirmiş belki. Dün bakılsaymış. Ee, şunu elle yazalım, girmiyor. Zaten bitti. Bir dört nokta altı ile Trabzonspor yaklaştı herhalde. Arkadaşlar tavan tavan çıkmadı bugün. Ee, maksat uzun zaman sonra video çekmekti. Ee, inşallah bir dahaki videolarda diyorum. Hepinize iyi çalışmalar, bol kazançlar diliyorum.